Merhaba çocuklar. Bugün sizlere bu videomda kesirler hesaplamalar, yani bir çokluğun istenilen basit, basit kesir kadarını hesaplama yöntemlerini anlatacağım. Şimdi çocuklar, burada gördüğümüz gibi bir tanımımız var. Bir çokluğun istenilen basit kesir kadarı hesaplanırken önce verilen çokluk basit kesrin paydasına bölünür. Daha sonra elde edilen sayı kesrin payıyla çarpılır. Şimdi bu standart tanım. Yani çocuklar şunu yapmamız lazım. Bir çokluğun, bir sayının kesri kadarı istenirse o kesrin öncelikle paydasına bölüyoruz. Yani bu paydasını bölme sebebimiz de o kesrin en küçük parçası birim kesridir. O yüzden paydayı böldüğümüz zaman kesrin birim kesri kadarını buluruz. Dolayısıyla biz kesrin birim kesri kadarını bulduktan sonra da payla çarpmamızın sebebi de o birim kesirden o kesirde kaç tane olduğunu pay gösteriyor bize. Payla çarpmamızın sebebi de budur. Şimdi burada on iki tane ceviz demiş bakın. altıda birini hesaplayalım demiş. Şimdi on iki cevizin altıda bir dediği için altıya bölmemiz gerekiyor iki. Yani biz altıda birini bulduğumuz zaman ikidir. Zaten bir ile ikiyi çarptığımız zaman ikidir. Bu bir bölü altı birim kesirdir ve biz birim kesir kadarını bulmuş olduk. Gördüğünüz gibi burada model üzerinden de göstermiş. Bakın bir bölü altısı iki, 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 iki diye yazılmış. Şimdi on ikiyi veren birim kesirinin paydasına bölünce birim kesire karşılık gelen miktarı bulmuş olduk diye burada bilgi veriyor bize. Şimdi burada birkaç sayının e, kesir kadarını sormuş. Onları gösterelim. Mesela otuz altının beş bölü dokuzunu bulalım demiş. otuz altıyı önce birim kesir olan dokuzda biri bulmak için dokuza bölüyoruz. dört. Sonra dördü de paydayla payla çarpıyoruz. yirmi. Şimdi şöyle bir sayı verelim. Mesela ben de bir örnek yazayım burada. Örnek diyelim. Şöyle diyelim ki örneğimizi diyelim ki ne diyelim, sayımız altmış olsun. altmış sayısının üç bölü beşini bulunuz. Evet, altmış sayısının üç bölü beşini bulacağız. Şimdi önce üç bölü beşin ne olduğunu görmek için bir model çizmek istiyorum ben. Şöyle modelimi çizdim. Bu modelimi beş parçaya böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş parçaya böldüm. Hatta şöyle şurasını biraz küçültelim. Evet.
Evet, beş parçaya böldük. Şimdi beş parçanın kaçını taramış? üçünü taramış değil mi? Yani üç parçasını almış. Her biri bunların nedir? Birim kesir olarak bir bölü beş kadar. Şimdi biz bu kadarını istiyoruz bu sayının. altmışın bu kadarını bulmak istiyoruz. Peki kaç parçaya böldük paydamıza beş. O zaman altmışı diyoruz ki beşe böldük. altmışı beşe böldüğümüz zaman on ikidir. Yani bizim her bir parçamızın on iki olduğunu buradan buluyoruz. Dediğimiz gibi paydamız bütünümüzün kaç parçadan oluştuğunu gösteriyordu ve paydaya böldüğümüz için sayıyı her bir parçanın ne olduğunu buluyoruz. Peki bizden istenen neydi? üç parçası isteniyordu. O zaman her biri on iki olduğuna göre on ikiyi de üç ile çarparsak otuz altı olarak buluyoruz. Gördüğümüz gibi çocuklar, bir sayının kesri kadarını hesaplamamız istenirse sayımızı kesrimizin paydasına bölüyoruz. Payı ile çarparak sonuca ulaşmış oluyoruz. Şimdi burada devam ediyorum. Hemen şöyle baktığımızda. Şimdi ise kesri kadar verilen sayının tamamını bulma kısmına geldik. Bu sefer bize tam tersini, yani kesri kadarını veriyor. Bu sayının tamamını istersen oluyor. Burada bir açıklamamız var. Basit, basit kesir kadarı verilen bir çokluğun tamamı birim kesirlerden yararlanılarak bulunabilir. Önce çokluk verilen kesirin payına bölünerek birim kesri kadarı bulunur. Daha sonra elde edilen sayı kesirin paydası ile çarpılır demiş. Evet, bakın burada yine model üzerinden göstermiş. Ne demiş? iki bölü beşi on altı olan sayı. Şimdi çocuklar bizim aldığımız olan sayı dediğimiz kısım alınan sayı, istenilen sayıydı. Neydi bu? İstenilen kısım, alınan kısım pay kısmıydı değil mi? Biz kesirler kısmında ne demiştik paya? Pay kısmı boyanan, alınan, taranan diye nitelendirmiştik. Payda ise o bütünün tamamının kaç parçaya bölündüğünü gösteren kısımdı. Pay bu parçalardan alınan kısmı, boyanan kısmı, istenilen kısım olarak nitelendirmiştik. E burada da istenilen kısmı on altı ise pay kısmımızın on altı olduğunu gösteriyor. Yani iki birimli kısmı on altı ise bir kısmı ne olur? sekiz olur diyoruz. Yani on altıyı ikiye bölmemizin sebebi bu. sekiz. beş parçadan oluşuyorsa sekiz tane, bu beş tane sekiz yazıyoruz buraya. Ve tamamını sekiz yere beş çarptığımız zaman kırk olduğunu görüyoruz. Şimdi bir başka örneği de biz beraber yapalım burada. Örneğimizi bu sefer ne diyelim? Diyelim ki üç bölü yedisi ee, ne olsun sizlere? üç bölü yedisi otuz üç olan sayı kaçtır dedi. Hemen bakalım. Yine aynı şekilde modelden çizelim modelimizi. Modelimiz şöyle.
Olsun. Burada modelimizi kaça böleceğiz? Paydamız yedi olduğu için. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi parçaya böldük. yedi parçamızdan kaç parçamız alınıyormuş? üç parçamız. Şöyle üç parçasını taradık. Evet, bu nedir? üç bölü yedisiymiş. Yani üç bölü yedisi otuz üç olan sayı. Bu kısmı neymiş? otuz üç olduğunu bize söylüyor. Peki bu kısım üç parçadan oluşuyor. Neydi bu? Paydı değil mi? üç parçayı gösteren parçamız payımızdı. O zaman otuz üçü üçe bölüyorum. on bir. Evet, işte neden üçe böldüğümüzü, neden paya böldüğümüzü buradan anlıyoruz. Eğer kesri kadarı verilmişse sayımızın paya bölüyoruz. Bir parçayı buluyoruz. Bir parçamız neymiş? on birmiş artık. E kaç parçadan oluşuyor bizim bu bütünümüz? yedi parçadan oluşuyor. E bir parçamızı kaç bulduk? on bir. O zaman on biri de yedi ile çarpıyorum. yetmiş yedi olarak da sonucumuzu bulmuş oluyoruz. Evet çocuklar, dediğimiz gibi kesirlerde hesaplamalar bu şekilde yapacağız. Devam ediyorum. Örnekler üzerinden devam edelim. Burada örneklerimiz var. Ne diyor? Sayının kesri kadarı isteniyor. Hemen buradan bakalım. kırk sekizin iki bölü üçü demiş. O zaman ne yapacağız? kırk sekizi paydamıza böleceğiz. Yani üçe bölüyorum. on altı payımız da iki idi. iki ile çarpıyorum. otuz iki olarak söyleyeceğiz. B şıkkına geldim. Yine sayımızın kesri kadar istendiği için yüz yirmiyi ona bölüyorum. on iki. on ikiyi de pay ile çarpıyorum. seksen dört olarak buluyorum. Kalan iki soruyu da sizler bu videoyu izlerken defterlerinize çözebilirsiniz. Şöyle bakıyorsunuz, seksen üç bölü dördü, D şıkkımızı üç yüzün dört bölü on beşi bizden istenilen. Evet, devam edelim buradan. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Şuradan yüz on altı diyelim. yüz on altıncı soru sayfada problem tarzları var bakalım. Hemen problem tarzlarını nasıl çözüldüğünü gösterelim. Bakın bir sınıfta kırk öğrenci vardır. Bu öğrencilerin üç bölü sekizi gözlüklüdür demiş. Peki kesri kadarı isteniyor bakın. üç bölü sekizi dediği için. Ne yapacağız biz? Hemen kırkın üç bölü sekiz istenildiği için sekize bölüyorum. beş. beş ile de üçü çarpıyorum. on beş. Bu on beş neymiş? Gözlüklüymüş.
Gözlüklü öğrenciymiş. Buna göre bu sınıfta kaç tane gözlüklü öğrenci vardır? Evet, gözlüklü öğrenci sorduğu için cevabımız ne diyeceğiz? on beştir şeklinde cevaplayacağız. Hemen aynı şekilde geri dönelim. Nerede var? Dördüncü soruya bakalım. Ecem yüz seksen T L'sinin beş bölü dokuzu ile bir bilgisayar çantası almıştır. Buna göre Ecem bilgisayar çantasını kaç T L'ye almıştır diyor. Yine bakın sayımızın kesri kadar isteniyor. Hemen buradan da yüz seksenin neyini yapacağız? dokuza böleceğiz. beş bölü dokuzun sorduğu için yirmi çıkar. yirmiyi de beş ile çarpıyorum. yüz çıkar. Yani yüz seksen T L'sinin yüz T L'si ile Ecem kendisine bilgisayar çantası almıştır. Devam ediyorum çocuklar. Burada artık burada şu geldi. altıncı soruya gelelim. Biraz daha farklılaştıralım soruların tarzını. Seher Hanım'ın kütlesi doksan kilogramdır. Kızı Sevda'nın kütlesi Seher Hanım'ın kütlesinin iki bölü beşi kadardır. Şimdi soru içerisinde iki kişiyi nitelendiriyor. Bu tip sorularda adım adım gideceğiz çocuklar. Seher Hanım'ın doksanmış. Kızının kütlesi de kilosu da Seher Hanım'la ilişkili ne kadarıymış? iki bölü beşi kadarmış. Hemen iki bölü beşini istiyor burada. O zaman doksanın beşe bölüyorum. on sekizdir. on sekizde de ikiyi çarpıyorum. otuz altı. Yani Seher Hanım'ın kızı Sevda'nın kütlesi neymiş? Şuna Sevda diyelim. otuz altı kilogrammış. Tamam. Oğlu Semih'in kütlesi ise Sevda'nın kütlesinin beş bölü altısı kadardır. E, Se-, Semih'in kütlesi de Sevda'nın beş bölü altısıymış. O zaman otuz altıyı bu sefer altıya bölüyorum. altı, altıyı da beş ile çarpıyorum. otuz. Buradan da Semih'in, şuraya yazalım. Semih'in kütlesini otuz kilogram olarak hesaplıyorum. Buna göre Semih'in kütlesi kaç kilogramdır diyor. Gördüğünüz gibi Semih'in kütlesini de hesaplamış olduk. Evet. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Yedinci soru. Bu soruda sizler için ödev olsun çocuklar. Bu sorunun çözümünü sizler kendiniz yapmaya çalışın. Evet, bakıyoruz. Öykü iki yüz kırk sayfalık bir hikaye kitabının bir bölü dördünü birinci hafta, beş bölü on ikisini ikinci hafta okumuştur. Buna göre ikinci haftanın sonunda okumadığı kaç sayfa kalmıştır diyor. Evet çocuklar, bu soruyu da sizler defterlerinizde çözmenizi istiyorum.
Şimdi buradan sonraki sayfamıza gidelim. yüz on yedinci sayfaya gidiyorum. Ee, burada artık kesri kadar olan sayıların soruları var. Hemen şöyle dokuzuncu soruya bakalım. Evet, kesri kadarı on dört olan sayı kaçtır diyor. Ne kadarmış? iki bölü beşi. Bakın kesri kadar olduğu için on dördü burada biz şöyle yapacağız. on dördü payımıza böleceğiz. Yani ikiye böleceğiz. yedi. yedi ile de beşi çarpacağız. otuz beş. Sayımız kaçmış? otuz beşmiş. Hemen B şıkkına gelelim. B şıkkında da aynı şekilde üç bölü onu on sekiz diyor. Hemen on sekizi paya bölüyorum. üçe bölüyorum yani. altı. altı ile de onu çarpıyorum. altmış. Gördüğünüz gibi oldukça basit. İşler yoluna girdiği zaman, her şey anlaşıldığı zaman, kurallara uyduğumuz zaman sorularımızı da gayet kolay bir şekilde çözebiliyoruz. Kalan iki şıkkımızı da sizlerin defterinizde çözmesini istiyorum. Evet. Devam edelim yine buradan. Buradan da aynı şekilde kesri kadar olan bir problem çözelim. Ayça Hanım aldığı saç kurutma makinesinin parasının iki bölü on beşini peşin ödemiştir. Evet, iki bölü on beşini peşin ödemiştir. Ayça Hanım'ın peşin ödediği kırk T L'dir. Evet, iki bölü on beşi peşin ödemiş. Bu peşinat da kaç T L'ymiş? Bakın, pardon, cevabı çıkartıyoruz. kırk T L'ymiş. E, o zaman biz şunu söyleyebiliriz. Ee, şöyle yapabiliriz burada. iki bölü on beşi kırk T L olan sayıyı istiyoruz biz. Evet, o zaman iki bölü on beş kırk T L, yani kesri kadarını bulmak istiyorsak kırkı payımız ikiye böleceğiz. yirmi. yirmiyi de paydamız olan on beş ile çarpıyoruz. üç yüz. Yani Ayça Hanım'ın parası ne kadarmış? üç yüz T L'ymiş. Evet, buna göre saç kurutma makinesi fiyatı kaç T L'dir? Pardon, e, aldığı saç kurutma makinesi fiyatı üç yüz T L'ymiş. Evet, gördüğünüz gibi üç yüz T L olarak da paramızı bulmuş olduk. Buradan devam edelim yine. yüz on sekize gidelim. Evet, burada da test sorularımız var. Ee, buradan da e, bir örnek çözerek e, videomuzu sonlandıralım. Şuradan beşinci soruya bakalım. Cansu'nun boyu Ozan'ın boyunun yedi bölü dokuzu kadardır demiş çocuklar. Bakın, Cansu'nun boyu Ozan. Şimdi birbiriyle ilişkili olan sorularda ben genellikle şöyle yazarım. İsimleri yazarım. Cansu, altına çizgi yazarım. Ozan.
Başka kişi var mı bakalım? Yok. Zaten bu tip sorularda illaki bir kişinin boyunu verecek. Cansu'nun boyu da yüz yirmi altıymış. yüz yirmi altı santimetreymiş. Evet. Cansu'nun boyu Ozan'ın boyunun yedi bölü dokuzu kadarmış. Yani Cansu'nun boyu Ozan'ın yedi bölü dokuzu. E peki yedi bölü dokuzu yüz yirmi altı ise diyor ki yedi bölü dokuzu yüz yirmi altı santimetre ise e, tamamı kaçtır değil mi? Sorumuzun aslı bu. Tamamı kaçtır? Yani Ozan'ın boyunu bulmamızı istiyor. E, kesri kadarı verildiğine göre çocuklar ne yapmamız lazım? yüz yirmi altıyı e, yediye bölmemiz gerekiyor. yüz yirmi altıyı yediye bölersek, isterseniz şurada kenarda bölelim. yüz yirmi altı bölü yedi. on ikide yedi bir defa var. yedi, beş, elli altıda yedi, sekiz defa var. yedi kere sekiz elli altı olur. sıfır, sıfır, on sekiz. Evet. Sonraki de paydamız on sekizi dokuzla çarpıyorum. dokuz kere sekiz yetmiş iki, elde var. yedi, dokuz kere bir dokuz, yedi daha on altı. Gördüğünüz gibi Ozan'ın boyunu da yüz altmış iki santim olarak buluruz. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Şöyle de kontrol edelim. Gördüğünüz gibi B şıkkı cevabımız olmuş oluyor. Evet çocuklar, e, kesirlerde bir sayının kesri kadarını bulma, kesri kadar verilen sayıları bulma yöntemlerimiz, konatımız bu şekilde. Umarım verimli bir e, ders anlatımı olmuştur. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. E, videolarımızı takip edelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.